Birlikte Doritos Challenge yapacağız. Bakalım bunu bitirebilecek miyiz? Acı ol, acı hissetmeden. Su falan da yok burada gördüğünüz gibi. Başlayalım isterseniz hemen. Hiçbir acı hissetmiyorum şu an. Aynen biraz mavi oldu. Bu arada risk. Hiç de acı değil valla. Kafama göre takılıyorum. Gördüğünüz gibi. Hiç de acı yok arkadaşlar. Evet, mavi olmuş. Arkadaşlar ben acı hissetmiyorum şu an. Hiçbir acı hissetmiyorum. Az kalmış. Müp. Bayağı müp. Evet arkadaşlar, acıyı şimdi hissettim. Kötüymüş. Bu kadarlık yeter. Eğer daha videolar gelmesini istiyorsanız şöyle bir like tuş, tuşuna basmayı unutmayın. Kanala da abone ol olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Zile de tıklayın. Anında videolara haberdar olabilirsiniz. Bir günde video, videolar gelecektir. Bu arada çok acı. Görüşürüz. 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 Hop. Görüşürüz.